Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten vaz mı geçti? Seyran hamile mi?
I just gotta get through,
Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor mu? Hepsi videomuzda. Seyran Ferit'ten vazgeçti.
I know that time can heal it
Seyran'ın hamile olduğunu Ferit öğrendi.
but I know it's not true.
Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor. Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across.